Genç, dinamik bir adayınız var.
Dinamik.
Destek verirseniz, seçerseniz de elinden geleni yapacak çalışmak için.
İnşallah.
Çalışıyoruz. Bakın buradayız.
Tek ricam var.
Buyurun.
Bugünler için değil, yarınlar için de burada olalım.
Hep burada olacağız. Nasılsınız, iyisiniz? İşler nasıl? İyi maşallah, maşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyisiniz?
İyiyiz Allah aşkına.
İyi.
Bir sol görüşlü bir adamın gönlüne bayağı girdiniz.
Allah razı olsun.
Ya onun için zaman neyi gösterir bilemeyiz.